Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Burada olmanıza çok sevindim. Türk ünlüler dünyasından en son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlayalım. İstanbul bu sabah tüm medyayı sarsan şok edici bir haberle uyandı. Basın önünde genellikle sakinliğini koruyan oyuncu Mert Ramazan Demir, gece geç saatlerde çıktığı bir gösteri sırasında kontrolünü tamamen kaybetti. Duygusal çıkışı herkesi şaşkına çevirdi. Yıldız işareti dedi. Afra sanki ben yokmuşum gibi davranmaya devam edemez. Ya bana bağlanmalı ya da bir daha beni görmemeli. İzin vermeyeceğim şey onun benim görünmez olduğumu iddia etmesi. Yakın kaynaklara göre Mert ile Afra Saraçoğlu arasındaki gerginlik haftalardır sessizce tırmanıyordu. Resmi olarak bir ayrılık doğrulanmasa da, içeriden alınan bilgilere göre Afra, kariyerine odaklanmak için ara vermeye karar verdi. Mert ise bu mesafeyi bir ihanetinin işareti olarak algıladı. Basına, "Nasıl hissettiğimi biliyor. Daha önce hiç kimseyi böyle sevmedim. Ama şimdi seyahat etmek, arkadaşlarıyla dışarı çıkmak, etkinliklere tek başına katılmak istiyor. Eğer beni istiyorsa, şüphelerini bir kenara bırakıp benimle evlenmeli. Geçici aşk oyunları oynamıyorum," dediği bildirildi. Olay yerindeki görgü tanıkları, Mert'in gergin ve huzursuz göründüğünü, bir ileri bir geri yürüdüğünü, sanki hiç gelmeyecek bir mesajı bekliyormuş gibi telefonunu kontrol ettiğini söyledi. Bir muhabir, "Aferin. Başka biriyle görüştüğünden endişe edip etmediğini sorduğunda, tüyler ürpertici cevabı şu oldu: "Başka erkekler için endişelenmiyorum. Onun özgürce seçim yapabileceğini düşünmesinden endişeleniyorum. Benimle kaderini zaten biliyor." Sözleri internette büyük bir fırtınaya neden oldu. Kimileri onu çok kontrolcü olarak nitelerken, kimileri de onun sadece derin sevgiden bahsettiğini söyledi. Ancak birkaç saat sonra Afra, bir arkadaşıyla birlikte bir kafeden çıkarken görüldü. Sakin ama duygusal olduğu belli. Telefonuna baktı, hafifçe gülümsedi. Ve kısık bir sesle, "Cevap istiyorsa, bana yüz yüze sorsun," dedi. Sosyal medya patladı. Hayranlar, "Bu bir kavgaya mı dönüşecek yoksa Dramatik bir aşk itirafına mı, diye sormaya başladı. Ve sonra işler başka bir hal aldı. Aynı gece saat 00:45 civarında çok sayıda hayran ve paparazzi Murd'un asterisk Afra'nın evinin önüne geldiğini gördü. Siyah giysili, elinde küçük bir kutu ve beyaz bir zarf tutuyordu. Sessizce kapının önünde durdu. Sanki orada olduğunu biliyormuş gibi penceresine baktı. Tanıklar onun yumuşak bir sesle, yıldız işaretiyle, "Ben kavga etmeye gelmedim. Sadece daha önce söyleyemediklerimi duymasını istiyorum," dediğini duydular. Bir gardiyan ondan ayrılmasını istedi ama o dinleyene kadar gitmeyeceğim. Ona onsuz kim olduğumu ve onunla kim olabileceğimi göstermek istiyorum, diyerek reddetti. Zarfın içinde Afra'ya yazdığı ve onunla tanıştığından beri ne kadar değiştiğini anlatan yürekten bir mektup olduğu belirtildi. Ve küçük kutunun içinde bir Z.